Ya Harun abi, bir şey diyeceğim. Bu arkadaşı gruba alabilir miyiz ya? Bu benim arkadaşım da. Selamun aleyküm. Bu ne olarak? Selamun aleyküm. Harun abi, benim ismim Trapper. Trapper mı? Türkçe'de tuzakçı diyor. Tuzakçı ne alaka? Ya abi, bu çok iyi tuzaklar yapabiliyor bak. Bizim Konat Hunter 09 gibi salaklara çok iyi tuzak yapabilir bu. Evet ya, ben çok iyi tuzak yaparım. Bak, görünüş olarak dandik gibi görünüyor da gerçekten tuzakçıyım basbayağı. Adımdan da belli, Trapper adım. Tamam ya, ben bunu bir iki alayım. Madem seni de kırmak istemiyorum yani. Çünkü sen benim sağ kolumsun sonuçta. Araba nerede bu arada? Ha, araba ileride işte. La bu arabayı hala değiştirmediniz mi? Evet, değiştirmedik. Oğlum, bu araba çok özel bir araba. Biz bu arabayı değiştirmek istemiyoruz yani. Neyse, hadi binelim. Ben bindim. Ay, ben de geleyim bari. Ula bu araba da ne kadar güzel ha. Hala değiştirmedik. Benim ayaklarıma ne oldu lan böyle? Lan herkes arabaya binmiş. Bir tek ben binemedim lan. Ulan bekle, geliyorum ben de. Hadi gidelim. Lan Shadow, bu zombiler nereden çıktı? Lan hatırlamıyor mu? Bunlar kaçmışlardı. Sıra gel lan buraya. Lan bunlar da konuşuyor ya. Shadow, yeni özelliğini kullan. Lan ne oluyor bana? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan bana? <laughs> Yeni özelliğim çok iyi lan. Of. Onu çok güzel geberttik. Geberttik hepsini de. Ekibe yeni birini almışlar, biliyor musun? Kimmiş ismi? İsmi Trapper kanka. Trapper. Ne anlama geliyor lan? Oğlum sen hiç mi İngilizce yok? Tuzakçı anlamına geliyor. Yani adından anlaşılacağı üzere tuzak yapıyormuş. E bizim tuzaklarımız var ya oğlum zaten. Ya oğlum ya çok iyi tuzaklar yapabiliyormuş o. Yani bayağı iyi tuzaklar yapabiliyormuş. Ben de merak ettim acaba nasıl tuzaklar yapıyor. O zaman bizim bu malkorları hemen yakalamamıza yardımcı olur. Bence iyi ki almışız ekibe. Bence de acaba tuzakları nasıl bir şey yani? Acaba böyle buraya girersen elmas falan var diye dandik tuzaklar mı yapar? Onlar da o kadar dandik değil ama o öyle değildir. Bu ne lan? Oğlum burada el bacak var. Bu kimin oğlum? Bir dakika la, bu kimin? Oğlum bu ne lan? Parçalanmış bacak. Dur şuna regen basayım, ben anlamadım bu ne bacağı. Hop. Lan zombi bacağıymış. La az önce zaten fırlatmıştık ya, unuttun mu? Her şeyi geçti de fırlatmıştık ne lan oğlum ya? Senin Türkçen mi yok? Senin İngilizcen yok ona bakarsan. Neyse hadi gidelim. Lan oğlum arkama ne zıplıyorsun, sen mal mısın? Ha doğru. Aa, ileriden mor bir araba geliyor. Ama bizimkilerin arabasını hala değiştirmemişler. O zaman bekleyin. Allah belanı, kafamı düşme sakın.